Oynayacağız. Ben bebek oluyorum. Arkadaşlar para kası, bebek olarak daha fazla para kasılıyor. Onun için bebek oluyorum. Evet. Oyun bug'a girmiş, suratım siyah nedense. Hemen eşya başladı. Arkadaşlar bir tane daha böyle şeyim olunca, çikolatalı petim olunca böyle dogum, e, neon pet yapacağım. Hemen uyumaya gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, şimdi size evimi göstereyim uyudu, uyuduktan sonra. Arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. Bakın şurada bir sleep yazan yer var. Orası dolunca para veriyor. Evet. Evet arkadaşlar. Hmm. Susamışım. Gidip su içeyim. Arkadaşlar evimde sınırsız su makinesi var. Bu arada videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hemen su alayım. Böyle üzerimi doldurayım suyla. Hemen. Bakın şimdi para verdi. Şimdi size evimi göstereyim. Burası mutfağım. Burası daha bitmedi yani. Burada televizyon falan var. Onları daha ayarlamadım arkadaşlar. Şuraya masaları koydum ben. Şu Donald'ı, pizzayı ve suyu ben koydum arkadaşlar. Öbürleri kendileri vardı zaten. Orada video bildirimleri geliyor. Onlar için kusura bakmayın. Arkadaşlar buraya hiçbir şey yapmadım. Dokunmadım bile yani. Dokunmama da gerek yok bence. Buraya balonları, yıldız falan koydum ben. Böyle gördüğünüz gibi. Evimde havuz var. Parti yeri de var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar durun, parti düzenleyeceğim. Parti düzenledikten sonra da biz size sinema salonumu göstereyim. Kendim yaptım. Hemen düzenliyorum arkadaşlar. İsmi ne olsun? Videodayım, gelin yapayım. Olmadı. V D D O Y gelin. Arkadaşlar rastgele bir şeyler atacağım. Uğraşmak istemiyorum. Video çok uzun sürmesin. Arkadaşlar kırk kimse gelmeyebilir. Galiba iki kişi sadece evet dedi.
Hmm. Hemen size sinema salonumu göstereyim. Arkadaşlar bakın. Burası burası aslında e, be, burada be, beşikler vardı. Çocuk odasıydı burası. Ben buraya sinema salonu yaptım. Gördüğünüz gibi. Bakın şu iki şey de V I P. V I P özel. Bakın. Hadi köpeklerim gelin. Biraz yamuk olmuş orası biraz. Ben video dışında düzeltirim. Ya da direkt düzelteyim arkadaşlar. Bilmeyenler için de bakın edit'e basıyoruz. Böyle yapıp böyle arkadaşlar. Bilmeyenler için. Sensiz. Heh, tamamdır. Düzel düzelmemiş. Heh, şimdi düzeldi arkadaşlar. Arkadaşlar partiye kimse gelmiş mi? Aa, partiye biri gelmiş. Arkadaşlar bu arada size petlerimi göstereyim bakın. Shiba Inu'm var böyle bir tane. Tavşanım var, maymunum var. Üç tane şunlarım var. Bir tane daha olunca neon yapacağım. Onu da videosunu çekerim size. Orada oyunda biraz durunca size para veriyor. Şu arkadaşlar benim ilk petim. Bakın. İlk petim. Arkadaşlar. Hmm. Partiye kaç kişi gelmiş? Arkadaşlar bu arada şu an videoyu durdurup kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de orada bir e, zil işareti var. Ona tıklayıp tümünü seçip videodaki bildirimlerden ilk siz haberdar olun. Evet arkadaşlar. Hmm. Arena Pro diye biri gelmiş. Arkadaşlar sizde çok pet varsa bana atabilirsiniz yani. Bu zaten herkesin verdiği arkadaşlar, envanterimi göstereyim. Arkadaşlar biri beni kazıkladı. Ben bunu yürüyen ev sandım. İçinde yaşayabiliyoruz sandım. Gittim roketle bu evi değiştirdim. Ben bunda kazıklandım yani. Siz kazıklanmayın, dikkat edin. Arabalarıma bakın. Patenim var, arabam var, motosikletim var, bisikletim var. Oyuncaklarda arkadaşlar şu çok güzel. Çok isteyen biri varsa bunu size verebilirim yani. Bakın. Durun size burada göstereyim dışarı çıkıp hemen. Şöyle bakın. Buna tıklayınca uçabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi zıplama tuşuna basınca da geri duruyor, aşağı iniyorsunuz. Ya sınırsız uçabilirsiniz buna yani. Arkadaşlar yedi dakika olsun video kapatacağım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Ay. Bende buna iki tane var arkadaşlar. Size şunu vereyim. Arkadaşlar şu çok güzel ama. Bakın zıplıyorum zıplıyorum. Doink doink doink. Gördünüz mü? Çok güzel. yüz kırk üç param varmış. Arkadaşlar ben şu şeylerden biriktirip şu motosikletten ya da şu yarışma arabasından almayı düşünüyorum. Çok uzun sürecek büyük ihtimal almam. Ha, arkadaşlar burada arkadaşımın kanalı var. Ona da abone olabilirsiniz. Ethem Yıldırım. Abone olursanız o da mutlu olur yani. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve bay bay.